Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta nasıl eşya modu indirilir, güzel eşya modu indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Şuraya gelin arkadaşlar, buraya link vermeyeceğim arkadaşlar. Şuraya tık, bunu yazın arkadaşlar. Buradan da en üsttekinin bir altındaki sunucuya tıklayın, buraya giriyor. Buradan en aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir yer geliyor karşınıza. Bu arada arkadaşlar bir nokta on iki nokta sürümünde indiriyoruz. Dikkat ediniz. Buradan buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Download diyorsunuz. Kaydet diyoruz. Gördüğünüz gibi iniyor arkadaşlar. <coughs> Bekliyoruz. Şuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi şuna basıyoruz. Basmıyoruz hatta arkadaşlar. Basmayalım. Ondan sonra arkadaşlar Tlauncher'ın üstüne gelip sağ tuş tıklayın mouse'da. Dosya konumunu aç diyoruz. Buradan modus'a geliyoruz. Arkadaşlar şimdi bunu buraya sürüklüyorsunuz. Ben bende var o arkadaşlar. O yüzden sürüklemiyorum. Şimdi arkadaşlar bekleyin. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar Forge indirin. Forge Forge bir nokta on iki nokta sürümünü yazın. Ondan sonra en üstteki çıkan sonuca tıklayın. Buradan install deyin. Hemen bu karşınıza böyle bir yer çıkacak. Şuraya tıklayınız arkadaşlar. Skip diyoruz. Kaydet diyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu açıyoruz. Bunu kuruyoruz. Karşınıza böyle bir şey gelecek. Ok diyorsunuz. Yüklendi. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi Minecraft'a giriyoruz. Minecraft'a giriliyor. Şimdi arkadaşlar buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şu Forge'ye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bunu bulun arkadaşlar. Enter the Game deyin. Gördüğünüz gibi giriyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Giriyor. Hemen bekliyoruz arkadaşlar. Giriyor. Birazcık geç girecek arkadaşlar. Modları yeni yükledik ya. Gördüğünüz gibi böyle bir şey geldi arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Bu eğer böyle bir hata aldıysanız sıkıntı yok arkadaşlar. Şuraya gelin arkadaşlar. Şöyle metin belgesi oluşturun masaüstünüze.
Açıyoruz. Şu iki tane açtık. Buraya arkadaşlar P T R N D L L I bir nokta sıfır nokta beş tamamdır. Bunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Kapatıyoruz. Kaydet diyoruz. Şimdi burayı kapatıyoruz arkadaşlar Minecraft'ı. Ondan sonra arkadaşlar Google'umuza yeniden geliyoruz. <clears throat> Ondan sonra arkadaşlar bunu buraya yazıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar şuraya gelip e, en üstteki sonuca tıklayın. Aşağılara inin arkadaşlar. Game versiyon bir nokta on iki nokta iki ise File Nabde Petrolip bir nokta sıfır nokta beş jarsa tamam arkadaşlar, bunu indirebilirsiniz. Sıkıntı yok. Download deyin. Böyle bir şey inecek. Her şeyi yaptıktan sonra bu hatayı çözüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunu açmıyoruz arkadaşlar. Şu Minecraft'ın dosya konumuna tıklıyoruz. Modus'a giriyoruz. Şunu Petrolip'e alıyoruz. Onun içine atıyoruz arkadaşlar. Şimdi Minecraft'a gidiyoruz. Giriyor arkadaşlar. Video birazcık uzun sürdü herhalde. dört dakika olmuş. Çok iyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine bunu buluyorsunuz aynısını. Enter the game diyorsunuz. Hemen giriyor arkadaşlar. Böyle bir şey geliyor. Hemen arkadaşlar bunu atlıyor. Otomatikten zaten bu, bu geldiyse arkadaşlar modunuz hazır, sıkıntısız şekilde çalışacak demektir. Eğer çalışmazsa arkadaşlar yorumları yazın. Yorumlarda size yardımcı olurum. Hemen arkadaşlar üç binlik var, sekiz, üç bin sekiz map'lik yer var. Bunu e, çoğaltmanız için bir video atabilirim arkadaşlar. Bir, bir video atacağım arkadaşlar onu çoğaltmak için. Buradan tek oyunculu diyoruz. Buradan yeni dünya diyoruz. Ve arkadaşlar oyuna giriyor ya. Hazır mısınız arkadaşlar? Heyecanlı mısınız? Zemin inşa ediliyor. Şimdi arkadaşlar e, şunu bir sıfırlıyor. Tamam. Evet. Oyun kasmıyor. Çok iyi.
Yüksek grafiklerde tamam. Şimdi arkadaşlar E'ye basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi bunlar eklendi arkadaşlar. Buradan bakın, eşya modu size. Ta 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 tam. Aşağıdan kanalıma abone olun mutlaka arkadaşlar. Eşya modumuz hazır bu şekilde arkadaşlar. Hatta durun size bilgisayar modunu göstereyim. Bak klima var. Her şey var arkadaşlar. Yayıncı da olabilirsiniz Minecraft'ta. Eğer arkadaşlar bu videoların devamı gelmesi için kanala abone olun. Bildirimleri açın. Videoyu beğenin arkadaşlar. Yorumları da yazın arkadaşlar. Ne ile ilgili video gelsin. Eğer arkadaşlar araba modu gelsin diyorsanız gelir. Sıkıntı yok. Motor modu gelsin diyorsanız gelir. Uçak modu da. Videonun sonuna geldik. Hoşça kal. Bay bay.